Merhaba arkadaşlar, bugün Kent Kovboyu 2020 filmiyle karşınızdayım. Filmin yönetmeni Ricky Stapp, filmin yazarları Ricky Stapp, Dan Walzer. Filmin oyuncuları İdris Elba, Kyle MacLachlan, Lorraine Toussaint, Carol Karam'dır. Film, kentte gerçekten yaşayan siyahi kovboyların yaşam hikayesini anlatmaktadır. En güzel yanı ise filmin bazı oyuncuları orada yaşayan siyahi kent kovboylarıdır. Filmin sonunda konuşmalarını da dinliyoruz ayrıca ki ben bu bölümü çok beğendim. Annesi ve babası ayrı olan Cole okulda sürekli şiddet eylemindedir. Bu durumdan sıkılan annesi Cole'u babasının yanında kent kovboyların yanına bırakır. Babası yani Harp evde at beslemesi çok hoşuma gitti. Neden olmasın değil mi? Aslında mümkün olduğu sürece insanlar tüm hayvanları evlerinde besleyebilirler. Çünkü bu bir sevgi meselesi. Evet, filmimize dönecek olursak. Hırçın çocuğumuz Cole babasıyla arası hiç iyi değil. Zaten film boyunca Harp'ten çocuğu Cole'e hiçbir ilgisini göremiyoruz. Cole evi otel gibi kullanıyor. Filmin son yarım saatinde baba artık çocuğuyla ilgilenmeye başlıyor. Bence bu çok yanlış bir senaryo kurgusu olmuş. Bir yere artık adamın yakasına yapışıp yahu ne zamandır görmediğin oğlun yanına gelmiş, babalık yapsana diyesin geldi. Kent kovboyların hayatını da çok az görüyoruz. Ara ara kent kovboylarının hayatını dinliyoruz tabii ki. Neden orada durduklarını öğreniyoruz. Hatta bir kovboy bazen ben yemiyorum ona yem alıyorum demesi çok harikaydı. Cole bu boşluktan faydalanıp sokaklarda madde satan arkadaşına gizlice takılıyor. Sonra yanlış yaptığını anlayıp babasının yanına kent kovboyu oluyor. Ve orada huysuz bir atımız sadece Cole'e iyi davranıyor. O sahneler de çok güzeldi. Mahalleli atların yetersiz beslendiğinden ve kokudan rahatsız oldukları için şikayette bulunuyorlar. Bu şikayet sonrası baba ve oğlun arası artık çok daha düzeliyor. Birlikte bir mücadele görüyoruz. Ama ne yazık ki bu filmi çok beğenemedim. Final sahnesi de güzel değildi. Kent kovboyları mı izledik yoksa bir babanın oğluna olan ilgisiz tavrını mı izledik anlamadım. İdris Elba'yı yani Harp'ı daha çok sahnesi olabilirdi. Kurgusu başarılı olamamış. Daha iyi bir senaryo ve kurgu ile mükemmel bir film ortaya çıkabilirdi. Ben bu filme 6 puan verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bir dahaki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.